Kerem senin niye suratın asık?
Suratım mı asık?
Evet. Sen kanepeyi mi beğenmedin yoksa?
Yo beğendim. Nereden çıktı şimdi o?
Ha sen o zaman pikniği beğenmedin. Hayır, akşamki halin gece odada yoktu. Böyle, böyle şey gibiydin. Aşırı hayal kırıklığına uğramış biri gibiydin. Kerem sen benden mutlu değil misin yoksa?
Vallahi öyle bir şey yok. İnan çok mutluyum.
Yok, yok, yok sende bir durgunluk var. Sanki bir şey biliyormuş da benden saklıyor gibisin.
Kerem Bey, bir dakikanızı alabilir miyim?
Ee, tabii elbette. Nasıl yardımcı olabilirim?
Uzun zamandır sizinle tanışmak istiyordum. Odamda çalışmayı çok istiyorum. Fotomodellik yapıyorum.
He. Hanımefendiciğim, şu anda bunun yeri ve zamanı mı? Ha gelip burada gördüğün Kerem'i durdurdun. Ee, saçma olmadı mı?
Anladım ben sizi. Tamam. C V'nizi insan kaynaklarına bırakın. Sizinle iletişime geçsinler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yüzün gülmeye başladı vallahi.
Ne yapsaydım? Azarlasa mıydım kadını?
Sen saydın mı buna?
Ne yaptın mı?
Saydın mı sen kadına?
Ayşe nasıl sayabilirim? Sen de yanımdaydın benim. Duydun mu öyle bir şey? Saymaya vakit yoktu ayrıca.
Ha yanında olmasam, duymasam sayacaksın yani.
Şaka yapıyorum Ayşe. Ben saymayı seninle bıraktım.
Hı.
Tamam mı? Bence sen bana saydırmaya yer arıyorsun.
Tamam da haksız mıyım Kerem? Hayır ben ağzımdan annenle ilgili ufacık bir laf kaçırdım. Hemen surat asıyorsun. Başka kadınlar geliyor, onlara gülümsüyorsun. Niye gülümsüyorsun?
Ne güzel abartıyorsun.
Tamam, keyfimden mi abartıyorum canım? Mankeneyle uğraş, fotomodeliyle uğraş, çık yukarı, bir sürü insanıyla uğraş. Hayır şimdi çıkacaksın bir de Ceyda'yla toplantı yapacaksın. Ona tek laf söyleme.
Söyle sen ne istersen söyle Ceyda'ya. Benim onu koruduğum mu var? Bu konuda bana sitem edemezsin. Ayrıca sabah sabah bunları mı tartışıyoruz? Çok önemli bir toplantım var benim.
Tamam da Keremciğim bu benim kırmızı çizgim, ne yapayım ya? Saydın durdun. Herkese saydın yanımda. Uçana kaçana say. Hayır kötü oluyorum ya. Hepsine herkese kur yapıyormuşsun gibi geliyor. Ne yapayım? Bak o, o kadın var ya az önce gelen kadın. Onu yukarıda şirkette görmeyeceğim. Gözüm üzerinde. Görmeyeceğim.
Günaydın. Günaydın herkese.
Sonunda geldiniz Kerem.
Sonunda mı? Her zamanki saatte geldik işte.
Kerem bu ne rahatlık. Birazdan gelecekler.
Ne yapayım Ceyda? Gerileyim mi şu an? Her şeyin yoluna gireceğinden eminim sadece.
Tamam, bakışmanız bittiyse işe dönelim mi?
Ya Ceyda biz aslında hep böyle değiliz. Dedişiyoruz biliyor musun? Ama sen varsın ya, seni gıcık etmek hoşuma gidiyor. Böyle uzun uzun bakıyorum Kerem'e. Baksana biraz daha bakışalım.
Çok komik gerçekten. Buyurun buyurun devam edin.
Ya bir de birbirimizi çok seviyoruz. O var, unutma olur mu? O da cepte.
Hadi Kerem.
Hı.
Dur.
Hı. Şans öpücüğü.
İyi çalışmalar.
Sana da.
Yani böyle espriler, şakalar havalarda uçuşuyor. Ne oldu sana? İş yapacağız burada hadi. Bak Güliz Hanım'ın bizzat kendisi aradı bu toplantı için. Buraya kadar gelmesi büyük bir nezaket. Bunu sakın unutma.
Cevdet Bey eşiyle geliyormuş yani.
Evet.
Tamam, tamam.
Güliz Hanım tam bir hanımefendi. Ama birazcık Osmanlı tarafı da var. Bu yüzden Cevdet Bey korkar, çekinir ondan biraz. Ayrıca şirkette ortaklar. Yani asıl ikna etmemiz gereken kişi Güliz Hanım. Güzel tarafı da şu, Güliz Hanım neredeyse ikna olmak üzere.
E tamam o zaman, bitmiş bu iş.
Tam olarak öyle değil işte. Cevdet Bey tam bir eski kafa. Hiçbir sosyal medya hesabı yok, öyle düşün. Ayrıca sektörde lider oldukları için internet satışına çok sıcak bakmıyor. İhtiyaçları olmadığını düşünüyor.
Tamam hallederiz, onu da hallederiz. Eğer dediğin gibi ise Güliz Hanım zaten tamam. E Cevdet Bey de babamların kuşağının daha az güncellenmiş hali gibi ise benim aşina olduğum bir manzara. Bence bu iş tamam.
Efendim? Ha geldiler mi? Tamam, hemen geliyorum ben karşılamaya. Kerem, gelmişler. Ben gidip alayım onları. Sen hazır mısın bu arada?
Her zaman.
Ben yanında olacağım, merak etme.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?